Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda sizlere tanıtmak istediğim Fidan Elektronik'ten Zafer Ustamız var. Zafer Ustamız elektronik kart tamiri ve elektronik kart tamir cihazını üreten bir firmanın sahibi. Bugün kendisini konuk ettik. Aramıza hoş geldiniz Zafer Bey.
Hoş bulduk Emre.
Bugün Zafer Ustamızla birlikte size Fidan Elektronik'in satışa sunmuş olduğu elektronik kart tamir cihazını tanıtacağız. Bugün kutu açılışı yapacağız. Hangi parçalar çıkıyor içinden, nelere ihtiyaç duyuluyor, bunlarla ilgili size detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Zafer Ustamız da bizi kırmadı sağ olsun, çok uzaklardan geldi. İnşallah buna değen bir video olacak. Umarım keyifle izler ve kanalımıza abone olursunuz. Kombi kart test cihazımızı bugün sizlere tanıtacağız. Zafer Ustamıza soracağımız karşılıklı soru cevaplarla cihazımız hakkında bilgi sahibi olacağız. Neler yapabiliyoruz, yoğuşmalı fanları veya kartları test edebiliyor muyuz? Kart test etme aşamasında bizleri hangi zorluklar bekliyor? Zafer Ustamız bu kart tamir test cihazını yapma fikrine nereden ulaştı? Ne zaman firma kuruldu? Bunlarla ilgili firmayla da alakalı detaylı bilgilere sahip olacağız. Firmanın satış sonrası destek hizmetleri hakkında bilgilere erişeceğiz. Dilerseniz birlikte sözü Zafer Ustamıza bırakalım. Zafer Ustamız bize detaylı olarak cihaz hakkında ve firmasının kuruluşu ve bu zamana kadarki geçen süre hakkında bize detaylı bilgi verir. Zafer Ustam hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
Şimdi çok şükür iyiyiz. Sizler de iyisiniz gördüğüm kadarıyla.
İyiyiz çok şükür, sağ olun.
Yani böyle bir video çekimine katılmak gerçekten beni heyecanlandırdı.
Sağ olun, hoş geldiniz tekrardan. Biz de çok heyecanlıyız. Yani samimi söylüyorum, biz de gerçekten heyecanlıyız. Çok istiyordum böyle bir video yapmak çünkü birçok takipçimden bu kart test cihazı ile ilgili çok soru aldım. O yüzden dedim ki işin ehline çağıralım. Bu işi Türkiye'deki en iyi yapan firmanın siz olduğunu düşündük.
Estağfurullah, estağfurullah.
O yüzden böyle bir video çekmek karar verdik. Bizi kırmadınız tekrardan, çok sağ olun.
Şimdi cihazın başlangıç aşamasından önce şunu söyleyeyim. Biz kombi ile ilgili, babam kombi tamircisidir kendisi. Ben de bilgisayar programlama ile ilgileniyorum açıkçası. Babam ilk başta çamaşır makinesi, buzdolabı, beyaz eşya tamirinden gelen bir usta. Çünkü evet, Türkiye'de zaten ilk başta kombi yoktu açıkçası.
Eski ustalardan.
Daha sonraları geldi. Geldiği zamandan bir 5-6 yıl sonra da babam da bu kombi sektörüne girdi. Ki elektronik tabanlı olduğu için, elektroniği gayet iyi olduğu için evet, bu kombi konusunda kendini geliştirdi.
Hakim.
Ve kombi kartlarında zaten kart işine girmeden önce de kendisi yapıyordu. Yani kendi kartlarını tamir edebiliyordu. Ayrıca kombinin mantığını öğrendikten sonra da yani elektronikle ilgili bayağı kendini geliştirdiği için nasıl sistemin işlediğini öğrendiğinde bununla ilgili kendine bir cihaz yapmaya karar verdi. Aslında ilk başlangıç orası. Yani kendine cihaz yaparak başladı. Yoksa bunu satacağım ya da başkalarına pazarlayacağım şeklinde bir cihaz yapmadı.
Yani benim anladığım ilk önce bir cihaz yapayım, kendime ait olsun.
Evet. Yani kendi kartlarımı tamir edebilmem için, test edebilmem için bana bir cihaz lazım dedi ve bu cihazı geliştirdi kendi çapında. Deneme yanılma yöntemleri yaptı, bildiği elektronik komponentleri birleştirdi, bir şeyler yaptı. Sonuçta eline bir ürün elde etti.
Yaptığı ilk kart test cihazı da yani baksanız gerçekten hani çok böyle görsel olarak çok iyi bir cihaz değil. Ama işlevini yapıyor mu? Yapıyor. Gayet güzel. Onun dışında
Sonra bunu pazarlayalım mı diye düşündünüz? Hani bu fikir nereden geldi? Yani nasıl karar verdiniz?
daha sonra Selami Ustamız var. Selami Usta da babamla gayet yakın arkadaşlardır. O da aynı cihazı görünce bundan bir tane de ben istiyorum dedi. Yani kendisi istedi. Hani babam yoksa ben pazarlayacağım demedi. Selami Usta dedi bundan bir tane de bana yap dedi. Ya da bunu bana ver sen kendine yap dedi.
Bir tane daha yap dedi.
O cihazı aldı. Yani gerçi biz o geri ilk cihazı aldık. Şu anda şeyde bekletiyoruz hala.
Firmada.
Kendi bünyemizde bekletiyoruz. Hala duruyor yani öyle hatıra olsun diye. Aynen.
O zaten çok önemli. İlk cihaz her zaman çok önemlidir.
Aynen ilk cihaz. Yani dileyen gelip görebilir de cihazı. <laughs> İlk aşaması da yani ilk temelleri orada.
<laughs>
Onun dışında o cihazı öyle verdi. Ondan sonra Selami Usta'ya gelen ustalar oldu. Aynı cihazdan isteyenler oldu. O da babama iletti. Ustam dedi bak senin cihazdan isteyenler var. Yani biz daha hiç internette falan göstermedik cihazı ya da herhangi bir yere söylemedik. Yani öyle bir başlangıç oldu. 2-3 cihaz öyle satıldı. Ondan sonra madem satılıyor cihazı görsel olarak birazcık daha geliştirelim dedi babam. Daha ben o zaman hani kendi çapımda işler yapıyorum. Babamla daha o piyasada yok. Ondan sonra tabii babam bazı teknik konularda bilgisayarla ilgili olsun, arayüz falan o konularda benden destek alıyordu o cihazın yapımı ile ilgili.
Hı hı.
Daha sonra
Bir güç birleşimi gibi bir şey olmuş orada anladığım kadarıyla.
aynen olacak. Daha olmadı. Ondan sonra bir cihaz geliştirdi.
<laughs>
Yani ortalama bir cihaz geliştirdik. Onda yani şey yok. Ekran yerine voltmetreler, ledler o tarz bir cihaz ama görsel olarak ilk cihaza göre gerçekten gayet güzel, temiz duran bir cihaz yaptı. Ve çalışması da gayet güzeldi yani. Ondan da biraz pazarlamasını yaptık. Gerçekten videolarını falan da çektik. Satışını da yaptık. Yani alan arkadaşlardan da geri dönüşlere baktığımızda gayet güzel sonuçlar aldık. Daha sonra benim kendi yeteneklerimle yani yazılımla ilgili yeteneklerimi de kullanarak evet, tabii ben yazılımla ilgili eğitimim var.
Siz eğitimini de aldınız ama değil mi?
Bayağı bir eğitim almıştım. Elektronik konusuna da kendimi geliştirdim. Hatta kart konusuna şöyle söyleyeyim size. Belki girişim bugün tarihini göze alırsak 2 sene falan olmuştur yani belki hani o kadar şey zamanda mümkün olduğunca bir sürü kaynak araştırarak kendimi geliştirdim. Kart konusunda da aynı zamanda geliştirerek daha sonra da mikro işlemcilerin yapılarını falan İngilizce kaynaklardan araştırdık, ettik. Bir şekilde evet yani İlk yapımından son aşamasına kadar her biri bir tecrübenin sonucu açıkçası.
Bayağı bir emek tabii. Çok bayağı bir emek demek bu.
Yani cihazın bu aşamaya gelmesi de benim yazılımla elektroniği bir araya birleştirmemden kaynaklanıyor. Yani babamın da tabii bilgisi bu aşamada çok fazla yani. Ben onun işleyişini babamdan öğrendim. Yani kombinin işleyişini. O bana anlattı, bak bu burada böyle yapacak. Yani şu fan olduğunda burada prosestatın çekmesi gerekiyor falan. Ben tutup da şeye gitmemişimdir fazla. Belki birkaç kere gitmişimdir kombi servisine. Ama kombilerin işleyişini gayet iyi bilirim ki ustalar da zaman zaman yardım ister.
Çalışma.
Bazı kombinin kartını bilirim ama kendisini tanımadığım olur. Şuraya bak derim. Genelde çözmeye çalışırız arkadaşların sorunlarını.
Çok başarılı. Ben internette çok araştırmıştım sizi. Bütün yollar size çıkıyor, öyle söyleyeyim.
Ya açıkçası şöyle söyleyeyim, bizim internette tanıtım olarak çok iyi değil cihazımızın tanıtımı. Yani bizden daha iyi durumda olan cihazlar var yani tanıtım açısından, sosyal açısından.
Tanıtım açısından
Evet, onun dışında cihazımızın gerçekten hani görsel olsun, gelişmişliği olsun, teknolojik açıdan birçok özelliği dijital ve elektronik tabanlı. Ayrıca içindeki evet, akıllı yazılımı sayesinde kartlara daha hızlı otomatik cevaplar verebiliyor.
yazılımı var.
Bu şekilde aynı zamanda ben kart tamiri de yapıyorum. Şu anda gayet de güzel gidiyor kart tamirlerimize.
Yeriniz tam olarak neredeydi?
Kendi cihazımı da ben kendime de yaptım bir tane aynı cihazdan. Ben de aynı şekilde o cihazdan kullanıyorum. Gayet ben de memnunum yani <laughs> cihazımdan.
Peki yeriniz neredeydi İstanbul'da?
İstanbul'da biz Alibeyköy'de bir tane dükkanımız var. Ufak çaplı. Gayet mütevazi bir dükkan öyle.
O üretimleri orada yapılıyor.
Evet, orada üretimimizi genelde orada yapıyoruz. Şu aralar biraz dükkana gidemedik koronadan dolayı.
Buradan da herkese inşallah herkese de buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
İnşallah en kısa zamanda atlatırız. Aynı şekilde, evet.
Dilerseniz şimdi de kutu açılışına geçelim ustam.
Tabii buyurun ustam.
Bakalım kutu açılışında bize kutu aldığımızda, cihazı satın aldığımızda neyle karşılaşıyoruz, bize nasıl geliyor?
Çayımızı da
Dilerseniz bunu birlikte inceleyelim. Evet, kutu açılışımıza başlayalım. Böyle bir kutuyla karşılaşıyoruz. Burada 37'li soket bağlantımız var.
Evet. Kablo gruplarının bağlanacağı soketin şeması.
Burada sanırım kullanma kılavuzu var. Evet, bunları şimdi çıkartıyorum. Size tek tek hepsini detaylı olarak anlatacağım. Kutu önümüzden kalksın. Geldik. Cihazımız da çok özenle paketlenmiş. Gerçekten kaliteyi hissettiriyor.
Evet.
İşte karşımızda cihazımız. Bunları da ben özel olarak kendime yaptırdım. İsterseniz Fidan Elektronik firmamızdan satın alabiliyorlar, değil mi?
Evet, zaten yanında bir tane hediye veriyoruz. Demir döküm serisi ya da farklı bir model de olabiliyor. Onun dışındakiler ücrete tabi oluyor.
Şimdi ben kablo grubu almak istiyorum. Kablo grubu yapmayı bilmiyorum. Makineye alacağım ama atıyorum 20 tane de kablo grubu satın almak istiyorum. Size ücretini verip bunu satın alabiliyor muyum?
Açıkçası biz ustalara daha çok kablo grubunun nasıl yapıldığını öğretmeye çalışıyoruz. Yine kendimize tabii yardımcı oluyoruz kablo grupları konusunda. Ama kendileri yaparsa daha maliyeti uygun şekilde getirebiliyorlar.
Evet, kutu içeriğimizden çıkan bir adet cihazımız çıkıyor. Burada bir tane power sub Güç kablomuz var. Bir adet
Kablo grubumuz bir kombiye ait.
kablo grubumuz çıkıyor. Burada da bu neydi ustam?
Bu da bu kablo grubunun bağlanmasına yönelik cihazın ön yüzünde bulunan söketin şeması. Yani bu kablo grubu yaparken ihtiyacımız olan şema, kabloda cihazın üstündeki LN, toprak, fan ya da diğer elemanların nereye bağlanacağını gösteren şemamız.
Anladım. Burada da kullanım kılavuzumuz var galiba.
Evet, kart test cihazının ayrıntılı kullanımına ilişkin evraklar.
Yani bu cihaz, şöyle söyleyeyim, bu cihaza ilgili bütün bilgileri şurada var mı? Yani ben bütün her şeyine nasıl yapacağım, hangi tuş ne işe yarar, nasıl bağlantısını yapacağım.
Tabii. Yani mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde bu kılavuzda anlatmaya çalıştık.
Şimdi ben bunu satın almak istiyorum. Bunun bana bu içinden çıkan bütün parçalar dahil maliyeti nedir?
Evet.
Nasıl satın alabiliyorum?
Evet ustam, yani bununla beraber bir kablo grubuyla diğer bütün parçaları toplamda 3000 liraya tekabül ediyor. Dileyen arkadaşlar zaten ister sizinle ister bizimle iletişime geçerek.
Yok, videonun altında zaten sizin bağlantı telefon numaralarınız olacak.
Tamam, doğru, bağlantı.
Oradan kontak kurabilirler.
Tamam. Evet. Bize ulaşmaları yeterli yani. Emre ustama ben de biraz sorular sorayım.
Tabii ustam.
İnternette gayet kaliteli videolar çekiyorsunuz, gördük. Bayağı beğendik.
Çok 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 teşekkür ederim.
Hatta ben aboneyim yani, öyle söyleyeyim. Direkt görür görmez abone oldum.
Çok sağ olun.
<laughs>
<laughs> Çok sağ olun valla biz de elimizden geleni insanlara bilgi verip aydınlatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet, güzel faydalı bilgiler var. Hem müşteri olsun hem teknik arkadaşlar açısından gayet faydalı bilgiler var içerisinde videolarınızın. Ama hani servis olarak nerede görev yapıyorsunuz? Yani bunu açıklamamışsınız aslında.
Çok güzel. Bunu biz de düşündük. Her videoyu çekmeden önce bunu söyleyelim diyoruz ama kısmet zamanaymış. İstanbul Kartal'da hizmet veriyoruz. Pendik, Kartal, Maltepe çevresine de servis ağımız var. Bu şekilde yani kendi lokasyonlarımız bu. Yani Avrupa yakasına pek gitmeyi tercih etmiyoruz. Sadece özel müşterilerimiz olduğu zaman gidiyoruz.
Peki bir konuda mesela müşterinin bir sıkıntısı var, sizi arayıp bunu acaba usta çağırmalı mıyım, çağırmamalı mıyım, yoksa başka bir problem reset atsam düzelir mi gibi sorular sorsalar sizin için problem olur mu? Yok.
Yok, kesinlikle herhangi bir problem olmaz. Diledikleri zaman zaten bizim sektörümüz biliyorsunuz kışın. Çünkü evde çocuğu olan var, bebeği olan var. Hiç bizim telefonlarımız 7/24 açık.
Tabii ki.
Tüketicilerimiz ne zaman isterlerse bizi arayıp bilgi sahibi olabilirler.
Zaten kalitenizden şüphem yoktu.
<laughs> Sağ olun.
Seyirciler de duysun istedim açıkçası.
Yok, çok teşekkür ederiz. Hiç sıkıntı yok. Dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Biz şirket olarak elimizden geleni yapmaya sizin için hazırız. İşte böyle değerli ustalarımızla sizi de buluşturduğumuz için çok mutluyuz ayrıca. Kutu açılış videomuz bu şekildeydi. Zafer ustamızla beraber size cihazın kutu açılışını anlatmaya çalıştık. Bir dahaki videomuzda cihazın daha detaylı kullanımını, nasıl çalışma prensibini bunları açıklamaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Olursanız çok mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. İyi günler dileriz.
İyi günler.